She sniffed fine. Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Elysion kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizimkilerle beraber Among Us oynayacağız. Ardından hemen bir hızlı video çekelim. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım başlayalım.
Beyler bu sefer garanti söylüyorum. Harbi imposter'ım bak.
Arkadaşlar bu arada bu videoda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani emek veriyoruz burada. Şimdi bakalım başlayalım. Videoya git.
Güvenmeyen güvenmesin, güvenen güvensin abi.
Aynen abi.
Bu kadar basit bu iş.
Oğlum şu sarılı var ya, acayip korkutturuyor beni ya.
Şu duş başlığını düzeltme görevi de bayağı ilginç bir görevmiş.
Aynen. Aha.
Aha.
Aa, zınk.
Evet abi nerede?
Nerede Hasan?
Main hall.
Lan orayı da bilmiyoruz ki ya.
Main hall'de.
Bu haritanın isimlerine alışamadım.
Arkadaşlar bu arada gene aynı şekilde isimler aynı.
Oğlum ezberlemediniz mi anasını satayım?
Zulde, Hasan, Damsnow'da İdo.
Ne?
Ha?
Ezberleyemediniz mi haritayı?
Ben ezberleyemedim abi, yalan yok valla.
Haritayı ezberlemediniz mi?
Nerede? Bir daha söyle Hasan.
Oğlum ben sizi o main halde Discord'da beklerken arada giriyordum anasını satayım böyle ezberlemek için de oğlum hiç siz emek yapmıyorsunuz mu oğlum yaz bakın haritaya.
Ben duymadım. Ha. Şey. İdo şey. Yani fotoğraf
Vallahi doğru dedin
İyi de iyi
yeri var ya.
reis.
birader iyi de bu arada.
Fotoğraf yeri var ya orası.
İyi de bu arada.
Fotoğraf yeri ya orası.
Yiğido burada mı? Ne bir Yiğido'su oğlum?
Evet.
Burada mı?
Oğlum adam oyun başı kendisi söyledi benim impostora %100 dedi. Ben de oğlum bu doğrudur.
Desi adam
Ya Yiğido'nun ben ne zaman yalan söylediğini hiç görmedim yani.
Ben imposter'ım %100
desi
Bize karşı.
mü dedim?
Evet.
Oğlum ben imposter değilim %100 dedim lan.
de
Yüzde değilim dedim.
<laughs> O zaman ben yanlış anlamışım.
adam Desidere yazıyor bu arada.
Hadi. Ben Arda'ya bu arada Yiğido.
Evet.
Yiğido net Yiğido.
Lan ne Yiğido'su oğlum?
Yiğido Yiğido <laughs> Yiğido bilmiyorum.
Bre.
Yiğido
Ben adamlara güvendim bir kere, Desidere'ye verdim. Bakalım Desidere çıkmazsa Yiğido'ya veririm belki.
bu destere değil.
Yani oğlum bu ne saçmalık?
Oğlum çünkü Yiğido olamaz.
Ben böyle bir mantık görmedim ya.
Bak Yiğido olamaz çünkü ben Yiğido'yu gördüm, görev yapıyordu şeyde. Shower'da.
Görev yapayım oğlum, ben duş başlığını düzelttim. Duş aldım.
Aynen. <laughs> Adam temiz yani. Temizlendi geldi.
O zaman Arda.
Kanka ben değilim.
<laughs>
Hasan ikimizden birini asacak Yiğido.
Bana
Bir de Hasan çıkıyormuş.
Oğlum inşallah Desideria çıkar da ben safe'lenmiş olurum.
Aha.
Ah değil.
ne oğlum adam değil biliyorum ya. Adam benim yanıma geldi görev yaptı ya.
Abi ya.
Adam boş yere gitti arasında.
Bence var ya
Ben değilim ki oğlum, beni bolsa boş yasacaksın beni.
ikinizden biri imposter'a. Bence ikinizden biri imposter.
Ben oğlum.
Lan bu ne? Ses ne oluyor? Ha, Yiğido ses sesi az önce bir kesildi geldi. Ama iyi şu an.
Vallahi benim
Gel Arda kes.
Arkadaş bu arada Among Us videosunu sevdiyseniz de yani bir like'ınızı bırakırsanız ikinci videoya.
Ben Vent'in yanındayım zaten. Lan?
Uğraştık birazcık.
Işınlandı lan bu.
Ana burada şey var lan, bebek var küçük. Dur ben şu çöp çıkartma görevini yapayım. Oha oğlum, şu merdiven sesleri geliyor buradayken. What the? Oğlum o değil. İyi de imposter çıkıyor bir de. Hasan ölürsün.
değilim oğlum. Oğlum niye herkes benden şüpheleniyor onu anlamadım.
Hasan oğlum çünkü sen diğere arkadaşlar videodan önce de bir ısınmaya girmiştik yani böyle kendilerimize bir denemeyle. Onunla imposter olmuştu. Ben o yüzden senden şüpheleniyorum bir tık. Bir tık.
Ya böyle saçmalık olur mu?
Lan karşı taraf kaldı.
Diğer taraf boş kaldı ya. İyi yaptılar. Peki.
Lan buradaki var Hasan. Haydi bakalım hocam. Engineer'de kill. Şöyle.
Ah, ne Arda?
Yer location Engineer room. Verdim. Location'ı. Artık gerisi sizde. Evet arkadaşlar.
Ben dedim oğlum, Arda dedim ya.
İlk oyunumuza da
Ben
Abi
winimizi
Arda dedim
böyle bir şey
aldık.
ya.
olabilir mi ya?
Ben
Arkadaşlar ikinci
Ne oldu lan Hasan, hani bendim?
Arda dedim ya.
elde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci turla devam ediyoruz. İkinci turla devam ki.
Devam.
Hadi bakalım. Bu sefer mouse'umuz şuradan Engine Room'dan şu kablo görevini yapalım.
Yine benim hiç beceremedim çöp görevi.
Şu upload. Uploading. Beyler siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi ben şu sabotaja devam şey yapmaya. Koşuyorum şu an fixlemek için. Tam gaz.
Ben de koşuyorum.
Sabotaja.
83 853 bitti.
Ne?
Oğlum ben alacaktım onu ya.
Ne? Ne?
Neyse.
Sarı, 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 sarı.
Aha aha ne oluyor lan?
Abi adam ışınlandı.
Aha aha. Hadi lan.
Evet ışınlandı. Gözümün önünde ışınlandı. Sarı bu arada, net sarı.
Yapıştır.
Haydi bakalım hocam.
Aa iyiydi. İyi.
Hasan sarı diyorsa sarıdır bu arada.
İyiydi. İyiydi. İyiydi.
Yiğido mu?
<laughs>
Your seat is suspicious.
Lan ne Yiğido'su oğlum, bana nereden geldi?
Sarı sarı. Ne sarı?
Kime veriyoruz?
Adam sarı sarı.
Oğlum bir an korktum dedim bana nereden geldi ya? Böyle bir şey olabilir mi lan?
Tamam ben de sarıya veriyorum.
Tabii impostor olunca iyi de olur gibi.
Lan ne imposterı beyler, tövbe deyin, öyle şey olur mu lan?
Bam bam. Bam bam.
<laughs> Bu arada net iyi de.
Hadi lan oradan.
Hadi lan oradan lan.
Ulan bu da bizi şey yapıyor ya.
Bizi mi koparıyor anlamadım ki.
Evet.
Arkadaşlar burada daha çok Among Us videosu ve daha sık videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Oğlum adam impostor değilmiş. Adam impostor değilmiş.
Bildirimleri de açın bu arada. Bu videolardan haberdar olmak için. Hasan çok güzel kanka. Masum adamı eledik sayende.
O zaman değilse Hasan impostor olur gibi.
Evet olabilir. Ama Hasan oğlum olamaz çünkü Hasan'ı ben gördüm. İkisini yan yana bıraktım. Oradan oldu bilmiyorum ne yaşandı. Yaşandı bitti, saygısızca oldu yani.
Blue değil. Blue değil bak.
Oğlum Arda ne yapıyorsun? Ödümü kopardın lan.
Oğlum ben seni takip etmek istiyorum. Masumum çünkü takip edeceğim. Şimdi diyeceksin aha Arda imposter beni takip etti.
Bu arada Arda net bir
Oğlum tuvalete giriyorum. İlk defa tuvalet görevi yapıyorum.
Ha.
Birader Arda da. Yani Arda bu arada
Oğlum pompa yapıyorum, bu ne lan?
al işte.
Ha kanka.
Ben dedim oğlum Arda dedim ya.
Oha.
Arda dedim ya.
Oğlum ben değilim. Yiğit'i ben... Aha Desidera, Desidera, Desidera. Yiğit'le ikisini yalnız bıraktım. Hasan bak kanka %100 Desidera. Yiğit'le ikisini yalnız bıraktım, sağ tarafa gittiler.
Dur bekle. Yiğit'e güvenebilir miyim?
Desidera. Desidera.
Yiğit'e. Tamam dur bir.
Ne? Kanka söylemiyoruz.
Yiğit'e güvene...
Kim olduğunu.
Aynen kanka videodayız ya. Desidera. Aa kazandık maalesef.
<laughs> İkisi de öyleymiş oğlum.
<laughs> Arkadaşlar ikinci turda da 2'de 2
İkisi deymiş.
Adam kendi takım arkadaşını.
yaptık. Son turla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar 3. ve son turdayız. Gördüğünüz gibi ne oldum yazıyor ekranda. Bu sefer mazlum çıktık ama. İnananlar inanır, inanmayanlar inanmaz.
Arda.
Bizde de aynı şekilde ama yani inananlar olmuyor. Dediğim gibi beyler. Bu
Şöyle.
Arda.
Among Us'ta bana karşı bir oyun düzenleniyor zaten her zaman.
Ha? Ha kanka.
Arda. Arda Arda. Impostor Arda diyorum Arda.
Ben değilim kanka 3'te 3 olamaz.
Kaç. Kaç.
Yani 3'te 3 olsa bile ben bu sefer değilim. O net söyleyeyim. Aha. Bak ben bir tarafını yapıyorum al.
Yok kardeş ya.
50, 305. Ah, yaptım. Ha bir tarafını yaptım. Diğerini de siz yapın.
Dur bekle bakayım. Mor mu? Pembe midir mor mudur? O büyük ihtimalle impostor birader.
Aynen. Büyük ihtimal o. İyi de yaptın mı?
Bu arada Arda.
Ama adam götürmüyor ki. Orada bıraktı şerefsiz.
Yapsa bir türlü.
Kanka gidiyorum ben şimdi, yapmaya gidiyorum.
Ben birini yaptım.
Oğlum niye yapmıyor bunlar?
Ben de yaptım da.
Yiğido sen kal burada.
Oğlum.
Ben gideyim.
Tamam.
Aa.
Ha tamam bitti.
Birader Çiyan. Çiyan büyük ihtimalle. Ya Çiyan ya Lime.
Olabilir.
Yiğido kaç. Yiğido kaç. Yiğido kaç.
Bir olabilitesi var.
Lime geliyor. Çiyan geliyor.
Kanka yanında sarı var. Gelsin.
Aa.
Bekleriz.
Ama bir dakika lan. Ha tamam yeşilmiş.
Ha, ha blue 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 blue. Blue vallahi blue.
Blue mu?
Aa blue.
Aha.
Harbi mi? Doğru söylüyor, doğru doğru.
Bu harbi blue.
Olabilir. Ben görmedim ama
Blue.
Doğru kanka, ben de gördüm, ben de gördüm.
Adam kill aldı la.
o zaman Blue'yu asabiliriz. Bak bir de masum olarak kazansam 3'te 3 yapayım şu videoda kazanarak.
Kanka kırmızının adını söylesene bana.
Masum olarak.
Suhopit. Suhopit.
Shopit. Verdim Shopit'e. Arkadaşlar valla biliyorsunuz önceki videoda çok konuşamadık yeni güncelleme hakkında.
Kırmızının adı ne? Kırmızının adını söyleyin.
Kırmızının adı oğlum o öldü. MRK.
Ölü. Merekeydi o.
Mr.
Arkadaşlar valla yani bizim beğenmediğimiz kısımlar şu yazıdaki olay.
K.
Böyle mesela SA falan yazamıyoruz Türkler olarak. Ondan sonra işte kimlik olayları çok sevmedik. Geçen videoda da gördüğünüz gibi.
Aynen önceki videoda bahsettiğimiz gibi ya.
Yani evet shop bitmiş lan
Bu
En kısa
burada.
arada
zamanda buradan Among Us'a da selamlar olsun yöneticilerine.
Aynen. Aynen.
En kısa zamanda inşallah düzeltirler.
Aynen arkadaşlar, bugünlük bu kadardı bu videoda.
bir elde atalım mı?
Vallahi atalım mı? Vallahi fark etmez. Tamam arkadaşlar o zaman.
Hadi atalım, hadi devam.
Atalım hadi bir elde.
Hadi sardı sardı sardı.
Son bir elde görüşmek, diğer elde görüşmek üzere. Son elimiz büyük ihtimal. Görüşürüz. Evet arkadaşlar son anda karar verdik. Bu son elimiz. Bakalım sonuncu elimiz ne olacak? Ne bitecek?
Vallahi bu Among Us'ta uzun zamandır girmiyorduk. Ondan böyle bir doyumsuzluk var bizde arkadaşlar.
Aynen aynen. Ya inşallah <laughs> her zaman dediğimiz gibi olmaz böyle.
Aynen.
Arda arda atarız videoları. Bakalım. Şu upload görevini yapayım.
Bu arada Discord sunucumuza da bekleriz.
Aynen. Hep alta koyuyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var Discord sunucumuzun. Oradan katılabilirsiniz. Sınırsız yani. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Oğlum şu görevi yapın artık ya.
Arkadaşlar sunucu bayağı güzel.
Harbi oğlum ya.
Yani ortam güzel. Yani daha aslında yeni sayılır.
Yani
Hani yeni kurulmadı sunucu ama kişi aktiflik olarak yeni sayılır.
Ben öbür tarafa gidiyorum aga.
tamam. Mesela bizi bulamazsanız, Hasan'la bizi bulamazsınız mesela da yine hep bulabilirsiniz arkadaşlar.
Ah, iyi de yaptım.
Çünkü genellikle o teknik işlerle bayağı ilgileniyor. Discord sunucumuzda daha üstün mesela. O şu anda.
Allah Allah <laughs> razı olsun, sunucumuzu iyi şey yapıyor. Yenilik yaptı baya.
Aynen o şekilde.
İyi de
Yani yeni.
Bu duş başında harbiden.
Allah iyi de Allah rahmet eylesin bu arada.
Ne?
Allah rahmet eylesin diyorum. Allah rahmet eylesin.
Oğlum siz ikiniz miydiniz?
Niye? Evet arkadaşlar, son elde de ikimiz olduk.
Evet. <laughs>
Çok güzel oldu.
<laughs> O adamlar beni tezgaha düşürdü.
Hasan gel kanka, double double gidelim.
<laughs>
<laughs> Gel gel, double double gidelim şuradan.
Diğeri de elektrikte öldürmüş bak.
Ben öldürmedim.
Ha, ben öldürdüm onu.
Hasan öldürdü onu. Hasan dur kanka, diğer tarafa gidelim.
Adamlar seri katil.
Hasan bak kanka, çatır çatır öldürecek mi?
Oğlum hızlı öldüreceğim.
Çatır çatır.
Oğlum açsana kapıyı.
Lan açılmıyor.
Açsana kapıyı.
Hah.
Oğlum herhalde biz şeyden kazanacağız.
Arkadaşlar vallahi iyi ki son elde girmişiz. Son elde de impostor olmak çok güzel oldu vallahi. Gel gel. Cia baba.
Takılı kaldım orada.
Hadi artık. Lan reaktörle kazanmayalım. Kille kazanalım.
Oğlum biz...
Hasan gel gel.
Birader öldür öldür. Neredesin oğlum?
Ben gittim sol taraftaki şeye. Reaktörün oraya öldüreceğim. Aldım bir kill kaçtım.
Ben de geliyorum.
Aldım bir kill kaçtım. Senin
Tamam kanka dur bekle, ben de burada duracağım.
kill cooldown dolduysa gidelim oraya.
Aynen.
Dolunca söyle gidelim oraya olmadı. Oğlum GG olacaklar lan. Dur bakayım kimler var kimler yok. Hasan geliyor, Hasan geliyor, Hasan geliyor.
Kanka oyna. Orayı...
Hasan öldür onu. Dur ben.
Abi adamlara bak.
Hasan yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor. Lan.
FPS oyun oynayan Among Us oynuyorlar.
Allah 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 Allah.
Çiyanı ver. Çiyanı, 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 çiyanı.
Çiğendi, çiğendi.
Çiyanı.
Stukar, stukar.
Çiyanı.
Arkadaşlar çok heyecanlı şu anda.
<laughs>
İkimiz kaldık. Vallahi videoya son anda bir heyecan katıldı.
Kafayı yiyeceğim abi ya.
Adı ne onun? Adı ne onun? Adı ne onun?
Stukar, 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 stukar.
Adı ne onun?
At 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 stukar. Ha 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 ha. Çok güzel, çok güzel. Onu astırırsak kazanırız hadi. Arkadaşlar vallahi win üstüne win alıyorum. Çok güzel. Hadi. Kazandık mı? Kazanacağız büyük ihtimal. Yani baga falan bir şey olmazsa. Aynen. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Temiz eldi. Çok temiz eldi.
Aynen.
Harikaydı.
Efsaneydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Victory ve Hasan'la ikimiz videonun son elinde kazanıyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beyler siz de bir şey diyecekseniz son olarak videoda.
Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin.
Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz adamlar beni böyle tezgaha düşürdüler ya. Yani bu bir bana karşı oynanan bir oyun.
Aynen arkadaşlar.
Allah'a emanet. Hadi kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz.
Bizden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.